Evet, tuzak o zaman kurulmuştu. Çünkü o dönemde hatırlayanlar bilir, o Süleymaniye'deki özel kuvvetlerin irtibat timinin suçlandığı konu Kerkük'teki valinin öldürülmesi planladılar diye yapılmıştı biliyorsun. Ve bununla ilgili olan yani böyle ihbar gidiyor. Bu ihbar üzerine de giden Kerkük'teki alaya bağlı askerler, şeyin alayına, Amerikan askerlerine bağlı askerler Süleymaniye'ye gidiyorlar, çeviriyorlar, gözaltına alıyorlar. İşte o sırada arkadan bağlanıyor elleri ve çuval geçirilip gönderiyorlar. Tabii bu süreç içerisindeki işin tabii şeyi çok merak edenler olabilir. Yani nasıl oldu, nasıl olmadı diye bilmeyenler olabilir ama çok oraya girmeyeceğim. Ama burada başlayan süreçte Türk-Amerikan ilişkilerine yapılan en büyük sabotajlardan bir tanesiydi bu. Yani büyük bir saldırıydı. Ve bunu yaparken de Amerikalıların bu tuzağa düşmesi de çok da şey değildi.
Hedef neydi?
Hedef bir defa bu coğrafyada artık Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ilk hani karizmasının çizildiği yerdir burası. Çünkü ben sana şöyle anlatayım. Yani onlar çizmeye çalıştı diyeyim. Daha doğrusu yanlış bir tabir olur. Karizmamızı çizmeye çalıştıkları zaman diyeyim. Ben o dönemden sonra işte 2003'te Eylül ayında ben gittim aynı bölgeye. Biz dışarıda gezerken aynen şöyle geziyorduk. Üzerimizde bir tane elbise, yani bildiğin askeri elbise, üniforma veya sivil elbise. Elimizde bir tane tabanca. Amerikan askerleri nasıl geziyordu? Tam tesisat, çelik yelekler, çelik başlıklar ve geziyorlardı. O dönemin irtibat subayı olanlardan bir tanesi dedi ki yani ne kadar rahat geziyorsunuz dedi ya böyle hani şey olarak. Çuvala öyle dolmuş ama bu arada. Dedim ki ya siz yokken de biz buradaydık. Yani bu yaşananlarla bizi nasıl derler atabileceğiniz falan mı zannediyorsunuz? Veya buradaki bizim hani kazandığımız o tecrübeyi veya bize olan güveni yok edeceğiniz falan mı zannediyorsunuz? Çünkü orada bizim gerçekten karizmamızı çizmeye çalıştılar. Dediler ki artık bundan sonra bu coğrafyada şey yok, Türkiye yok. Ben geldim, bundan sonra buranın ne derler efendisi benim. Aynen buydu bu. Çünkü çuval geçirme olayı psikolojik bir harekattır. Ve bunu ilk bulanlar da İsraillilerdir biliyorsun. Uygulayanlar. Eğitimi veren de İsraillilerdir. Amerikalılar Irak'a gelmeden önce, Orta Doğu'ya gelmeden önce Amerikan subaylarının eğitimini İsrail subayları vermişlerdi. Filistinlilere uygulattığı bir yöntemdir bu çuval geçirme olayı. Kafaya çuval geçirme tamamen aşağılama üzerine kuruludur. Şey değildir yani hani şey etkisi yoktur, nasıl derler. Karşı tarafa yapılmış bir etki yoktur. Bunu gözünü bağlayarak yapabilirsin. Ama çuval geçirdiğinde bunun bir sembolik anlamı vardır. Bu aşağılamadır.
Hiçbir müttefik başka bir müttefiki bu şekilde aşağılayamaz. Aşağılamaya çalışıyorsa ve bunu da servis ediyorsa ve bunu da herkesin göz önünde yapıyorsa arkasından muhakkak bir şey vardır, sebebi vardır. Ben onlara dedim ki yani bakın aradan değişen hiçbir şey yok. Benim de tabancayla geziyorum bu coğrafyada ama sen hala çelik başıyla geziyorsun ve çelik yelekle geziyorsun. Hiç değişmeyecek bu dedim. Çünkü buradaki adamlarla biz kardeşiz. Buradaki insanlarla sosyolojik ve kültürel bağımız var, din bağımız var. Ama siz hep yabancı olacaksınız dedim. İlk harekette dediğim gibi çizilecek harekette buydu. Oradan çizmeye başladılar. Arkasından ordunun itibarının yapılacağı, işte balyozdu, askeri casusluktu. Bak bütün hareketlere bak. Hepsi ordunun vatandaş gözündeki etkisini aşağı indirmek.